Arkadaşlar sizlerle beraber arena maçındayız. Onun direkt ilk kanımız. Şurada iki kişi var. Olur. Abi canım yok. Gelirlerse alırlar. Ya abi önünde herkes M yirmi dört mü oynuyor? Olur, biz de geçeriz. Biz de geçeriz. Sıkıntı yok. O zaman bekleyin. Abi iki dakika bir ayar. Tamam şimdi gel. Of. Abi yapma. Ya yapma işte oç ya. M dört mi oynuyoruz, M yirmi dört mi oynuyoruz amca? Bak gel. Bak. Hani M dört alırsak zor da oluyor ama. Onu nasıl yapacağız? M dört alınca zor da oluyorsun. Gördün mü? M dört alırsan böyle oluyorsun kanka.
Head toward this point.
M dört alırsan Berat'tan kaçamazsın. Ee, abi güzel oynuyor. Abi buna M yirmi dört işlemiyor ki. Amına koyayım, iki yerden M dörtte dalıyorlar ya. Ama az önce vuruş neydi şöyle tam kafadan. on ikiden mükemmel.
Watch out!
Abi oraya nasıl bir adam girebilir ki?
I need a weapon.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, bir yerlere indi. Şuraya bakayım. Arkadaşlar ayar kapatmam lazım. Oğlum bir ayarım var var ya, sıkıyor ayarım var.
Watch out! Marked a location.
Gibi bir ayarım var. Bekle. Galiba gelişmiş konuşmam lazım. He, kapat tamam.
I need a weapon.
Ayarı kapattım iki dakikalık.
Marked a location.
Ya abi ya adam M dört alıyor. M yirmi dört gelmeye korkuyorlar bak. M yirmi dört bütün takım full M yirmi dört oynuyor, tamam mı? yirmi dörtte yirmi iki yeniyoruz. Var ya var ya ondan utansınlar ya. Oğlum niye burası aldıysa.
Marked a location. Marked a location.
Gel gel. Gel bizi arkadan. Ya am çocuğu. Bekle oğlum. Tamam şimdi ya P doksan ne ha tamam. Tamam biz de M dörte geçtik, gelin.
Marked a location.
Bak gel şu bir. O zaman kaymayı kapatmam lazım. Hmm, kayma nerede ha? Evinin ön... Oğlum U M P almayın, M dört gelin. U M P sekmiyor ya arkadaşlar, o yüzden aldım. Yoksa ben onu alırdım şeyle M dört yüz yirmi altı. O M dört yüz on altı. Am götü pusma göt çocuğu göt çocuğu pusma göt. Elleri hava. Gördünüz mü orospu çocuğunu nasıl pusmuş? Mustafa. Oğlum siz pusuyorsanız bize hilenin kendisini yaparız onu. Ya bak onlar da atıyor. Gelin oğlum.
Watch out! The match is over.
Ne oldu göt? Aa, otuz yedi otuz altı ne oldu? Göt.
Watch out!
Ya bu, bu oğlum bu kafalı ya. Pusmuş bu kafalı. Amına koyayım öleni sikerim, öleni sikerim, öleni sikerim. İki numara senin aşağını sikeyim arkadaşlar.
أنا أربعتعش جيبي
Kanka adamlar hep pustu ama ya. İki numara Abdullah senin yarrağını sikeyim.
تبع كلية الزلمة. زلمة يطلع من هون يطلع.
Arkadaşlar bu dördü dört dört hep pustu, bazıları M dört aldı M yirmi dört oynarken.
ساعة.
Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. İki farkla yenildik, ben bunu yenmiş sayarım. Salak iki numara ya, neyse.